Hadi bütün daireleri pembeye boyayalım. Evet. Bitti mi daireler?
Bitti.
Evet, bütün üçgenleri turuncuya boya hadi. Üçgenleri turuncuya boya. Aferin sana. Başka üçgen. Aferin sana. Üçgenler bitti mi Melda?
Bitti.
Öyleyse kareleri kırmızıya boyayalım. Kareleri kırmızıya boyayalım. Evet. Kare nerede? Evet, kareyi buldum. Kareler kırmızı. Bütün kareleri boyayalım. Başka kare nerede? Evet. Kareler kırmızı. Kırmızılar bitti mi?
Bitti.
Evet. Büyük dikdörtgenleri mora boyayacağız. Büyük dikdörtgenler mor. Nerede? Evet, başka? Onlar küçük dikdörtgen. Büyük dikdörtgen nerede? Ha, onlar büyük dikdörtgen. Evet.
Bitti mi? Başka dikdörtgen? Evet, orada. Büyük dikdörtgenler bitti. Küçük dikdörtgen ne renk? Yeşil. Yeşil. Evet. Hadi yeşille boyayalım. Aferin sana. Yeşil. Bitti mi?
Bitti.
Ne boyadık?
Kare boyadık.
Başka?
Daire boyadık.
Başka?
Dikdörtgen boyadık.
Başka?
Kare boyadık. Daire, üçgen.
Üçgen. Ne oldu? Kelebek mi oldu?
Kelebek oldu.
Hadi kelebek yazalım bir. Yazalım mı?
Yazalım.
Hadi yazalım.
Tamam.
Kelebek. Hadi yaz. K. K.
E.
L. L.
E.
B. B.
Kapıyor.
Bana. V.
E. E.
Evet. K. Aferin de nerede yaz? İmza atacağız.
Bana.
Evet. Evet. Bitti. Boyayacağız.
Boyayacağız.
Üçgenin rengi ne?
Mavi.
Dairenin?
Kırmızı.
Kare?
Sarı.
Hadi boyayalım bakalım. Sonra?
Kırmızı.
Evet. Sonra? Sonra?
Sarı.
Evet.
Sonra hangisi?
Sarı.
Evet, sarı. Sonra hangisi?
Sonra Mavi.
Evet, mavi. Sonra hangisi?
Sarı.
Hı hı.
Sarı.
Sarı daire. Aferin. Sonra
Mavi.
mavi üçgen. Sonra hangisi?
Sarı.
Evet, sarı. Sonra hangisi? Yeşil kare.
Mavi.
Evet, mavi. Hangisi?
Sarı.
Kırmızı. Sonra
Sarı.
sarı daire.
Mavi.
Evet. Hadi diğerini sen yap. Sonra evet.
Kırmızı. Mavi.
Mavi üçgen. Evet. Sonra sonra
Kırmızı.
evet.
Mavi.
Yeşil kare. Sonra
Mavi.
evet. Sonra evet.
Sarı.
Sonra Evet, mor. Sonra? Evet. Sonra? Sonra?
Mor.
Evet, mor. Evet, mavi. Sonra? Sonra?
Sarı.
Evet, sarı. Evet, mavi. Sonra?
Mor.
Mor. Aferin.
Hangisiyle
Sarı.
Evet, sarı.
başlayacağım? Kırmızı. Kırmızı nerede orada? Hadi kırmızıya git. Aferin sana.
Sonra?
Mor.
Mor. Aferin sana.
Sonra
Sarı.
sarı. Güneş mi geldi?
Kırmızı.
Güneş gider şimdi. Evet. Sonra
Turuncu.
turuncu. Hadi bakalım. Aferin sana. Hadi boya. Çok mu geldi güneş?
Çok geldi.
Sonra
Mavi.
mavi. Aferin sana. Sonra
Yeşil.
yeşil. Sonra başka? Sarıdan sonra ne var? Oraya ne koyacağız?
Mor.
Evet, mor. Aferin.